Tereyağın içine bu şekilde ayıklanmış bademleri koyuyorum. Diğer tarafta zeytinyağını kavrulmuş olan bademleri soğan kavrulduktan sonra ilave ettim. Üzerine bir miktar da haşlanmış hindi. Şimdi bunlar karamelize olduktan sonra üzerine yıkamış olduğum bir su bardağı basmati pirincini koyuyorum. Basmati pirincini de biraz böyle döndürüyorum. Şimdi bunların hepsinin üzerine haşlamış olduğum hindinin suyundan bu şekilde iyice kolajen haline gelmiş. Göz kararı, zevke göre bu şekilde kuş üzümü koyacağım. En son tuzunu da ilave edeceğim. Evet. Ve pilavımız hazır. Şimdi bir 15-20 dakika dinlenmeye bırakacağım. Şimdi pilavımız dinlendi. Yemeğe hazır. Bakın böyle. Tel tel. Bu şekilde sufle kaplarını tereyağlı yağladım. İçine bademleri koydum. Milföy hamurunu bu şekilde açtım. Milföyü yerleştirdik sufle kabımızın içine. Hazırladığımız hindili doldurduk. Böyle kapatıyoruz. Kapattıktan sonra üzerini evet şu şekilde kapatıp ters yüz edeceğim. Ve milföylü perde pilavımız hazır.